Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Kevserin Mutfağı'ndan merhaba. Bugün sebzeli kahvaltı keki yapıyoruz. Bugün ağlayan pasta yapıyoruz. Bugün trileçe yapıyoruz. 3 adet yumurta sarısı, değil yumurta akı. Baştan alıyorum.
Bir tık şöyle çok az. Yani ayaklarını oynatma. Vücudun dik dur. <laughs> Ya şu hareketini görmen lazım. Dik dur dik.
Dikim zaten.
Şimdi çok az şöyle. Ha, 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 böyle dur.
Ve bir paket krema. Şurada süt vardı ya. Pişme süresi sizin fırınıza göre değişiklik gösterecektir. O yüzden mutlaka gözlemleyerek alın. Üzerleri şöyle göstereyim. Hafifçe pembeleşti. Çok fazla kızarmalarına müsaade etmedik. Soğuduktan sonra çorbamı 1-2 dakika...
Aşkım.
Tamam. Bunun için tereyağımı eriteceğim ve olmadı. Bana sos tenceresini versen. Çorbamı 1-2 dakika daha kaynatacağım. Bu sırada da üzerine sosunu hazırlayacağım. Bunun için tereyağımı sos tenceremsine.
Ne oldu, düşmedi mi?
Tenceremsine dedim aşkım.
Ha.
Şimdi kekimizin şerbetini tamamen çekmesini bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz mi?
Evet. Şimdi diğer malzemelerimi hazırlayacağım. Bunun için bir kaba ihtiyacım var. Ay. <laughs> Şimdi kekimizin ilk sıcağının çıkması için bir 10 dakika bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz mi? Oradan başla işte.
Bağlarsın değil mi?
Bağlar. <laughs>
Ay, bu çok bilgi verme şeyin olacak.
Ne anlatmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Krem şantiler kutularda satılıyor, içinde iki tane poşet çıkıyor. Onun bir tanesini kullanıyorum.
Ha. Ha, bence onu de.
Krem şantiler karton kutularda satılır. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.